Kayak alanlar gelsin. Şöyle geçin. Ve açılıyor. Tamam mı? Şimdi herkes ön çentiği ön bağlamaya yerleştirsin. Dikte bakmıyor. Kafa dik karşıda. Temel duruş pozisyonu paralel kayması. Tamam mı? Heh.
Vücudunuzla yön vermeyin. Şu şekilde yön verirseniz düşersiniz. Veya tam eğilmeyin.
Hadi hadi. A harfi. Harikasın. Kimse bilmesin. Öne yaslan biraz çömel. Çömel bak. Şunu yap. İyice çömel.
Sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hepinize tekrar geçmiş olsun. Ama hamdolsun ülkemizin, devletimizin büyüklüğü, milletimizin yüreğinin güzelliğiyle yaralarımızı hep birlikte sarmaya devam ediyoruz. Bugün de biz ilimizde Sayın Valimizin talimatıyla yürüttüğümüz Sağlıklı Gelecek, Sporla Gelecek projesi kapsamında ilimizde bulunan iki yüz beş depremzede çocuğumuzun elli tanesini il merkezinde olanı istedik ki Mergabutan Kayak Merkezi'nde ağırlayalım. Çocuklarımızı bir nebze de olsa depremde yaşamış oldukları o stresin, o korkunun dışına çıkarıp burada onlara kayak merkezimizde öğretmenlerimizin eşliğinde zaman geçirebilecekleri, eğlenebilecekleri, bir nebze de olsa bu stresten uzaklaşabilecekleri bir etkinlik yapalım. Ee, tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.
Ve e, dediğiniz gibi hepsi ilk defa e, bugün e, kayakla, belki karla tanışıyorlar. Çünkü e, malumunuz olduğu üzere deprem bölgesindeki illerimizde kar neredeyse yok denecek kadar az. E, zaten kendileriyle görüştüğümüzde de çoğu karı ilk defa bu kadar e, bu seviyede gördüklerini söylediler. Sayın Valimizin ve Milli Eğitim Müdürümüzün de e, destekleriyle e, inşallah bu çocuklarımıza e, yaşadıkları olumsuzluğu bir nebze olsun unutturmaya çalışacağız.
Bugün kayak merkezine geldik. Biraz heyecanlıyız. Hani düşmekten de korkuyoruz ama biraz da olsun psikolojimiz daha çok iyileşti. Şu anda mutluyum. Hani Hakkari'ye gelmekten de mutluyum. Psikolojimin daha da iyi olacağına inanıyorum. Burası bence iyi bir yer. Daha önce kayak merkezlerine gittim e, fakat burası daha iyi.